Merhabalar. Bolu'dayız. Bolu tüneline yakın bir yerdeyiz. Hava -3 derece ve aracın silecek suyu dondu. Aslında aracın silecek suyunu boşalttık. Tedbir amaçlı tamamına antifriz koyduk. Ama ne yazık ki verdikleri antifriz dondu. Evet. Yani Opet'ten aldık. Güvenip hani kalitelidir diye. Üzüldük. Açıkçası Ravisa markasına buradan sesleniyoruz. Gerçekten Allah belanızı versin. Bu soğukta bizi uğraştırıyorsunuz. Antifriz donar mı? Çeker misin bir silecek suyunu? Çek bakalım. Evet. Diye sorarsanız yapmanız gerekenleri söyleyeyim. Bir tane iğne alıyorsunuz, bir tane. İğneyle silecek suyu deliğini biraz açıyorsunuz. Oranın buzunu deliyorsunuz. Biraz da tabii antifriz döktük buralara. Yeni aldığımız antifrizden. Açıldı. Şimdi aldığımız antifriz Shell'den SNC Oil diye bir antifriz aldık. Çalıştırır mısın tekrar sileceği? Şimdi bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda çalışıyor. Yani demek ki bu antifriz işe yarıyor. Ama aklınızda bulunsun. Her antifrize güvenmeyin. Özellikle bu markayı tavsiye etmiyorum.